Bir tane uydurma şehitlik diye oraya bir şehitlik yaptılar. Her sene yüz binlerce insanımız gidip ziyaret ediyor.
Mezar taşları yerlerde.
Bunu temizlemek zorundayız. Bu milletin vicdanıdır. Mezar Müslüman mezarlığına benzemiyor. Mezar taşını da ya cam bir levha ya mermer bir levha üzerine böyle yatırmışlar. Adı soyadı. Hiçbir mezar taşında ruhuna Fatiha ibaresi yoktur. Bunu getirip de bugünkü yine sokağa düşecek bazıları efendim Atatürkçülük bilmem ne, bırakın bu alçaklığı. 253 bin şehidi oradan ayağa kaldırın. Lanet edeceklerdir o taşları dikenlere. Ben bu değilim. Ben bunun için burada savaşmadım. Ben bunun için burada şehit olmadım. Tarih boyunca üç neslin bir arada aynı siperde yer aldığı başka bir savaş yoktur yeryüzünde Turgay Bey. Dede, baba ve torun aynı siperde şehit olmuşlardır. O nedenle bu insanların hatıralarına, eğer bugün bu topraklarda biz yaşıyorsak, o gün onlar bize bugün bu ülkede rahat yaşamamız için canlarını feda ettiler. Ve öyle bir iman taşıyorlardı ki bizatihi Mustafa Kemal'in daha sonra Ruşen Eşref'le yaptığı bir mülakatta Çanakkale ile ilgili kendisine Ruşen Eşref bir soru sorunca oradaki askerin haleti ruhiyesini ve iman gücünü belirtme açısından Mustafa Kemal'in şu söylediği şu satırları buradan okuyayım. Diyor ki Mustafa Kemal, okumak bilenler ellerinde Kur'an-ı Kerim, cennete gitmeye hazırlanıyorlar. Bilmeyenler kelime-i şehadet getirerek yürüyorlar. Bu Türk askerinin ruh kuvvetini gösteren şayan hayret ve tebrik bir misaldir. Emin olmalısınız ki Çanakkale muharebelerini kazandıran ruh bu yüksek ruhtur. Bitti. Ne uçaklarımız İngilizlerden, Fransızlardan fazlaydı. Ne gemilerimiz İngiliz, Fransızlardan fazlaydı.
Ne silahımız, ne yiyeceğimiz.
Ne topumuz, ne tüfeğimiz, ne silahımız, ne yiyeceğimiz, ne şapkamız, ne ayakkabımız. Sadece ve sadece bu ruhtu kazandıran.
Johnny'nin mezarında haç var. Benimkinde ruhuna Fatiha ibaresi yok. Heh. Buradan Kültür Bakanı'na öncelikle, Sayın Başbakan'a da bir çağrıda bulunalım. Hakikaten oralar mezbelelikti. Çok büyük işler yaptılar. Millet adına kendilerine teşekkür ediyoruz. Eksiği var. Eksiği var. Ben bir tarih profesörüyüm. Burada bir olay anlatayım. 7-8